Adamda bombacı var, bende de bombacı var. Bomba atıyorlar birbirlerine aşağıda. Bizim hero'lar çok vuruyor ya. Ne güzel reise bak.
Üzerinden geçti sadece.
Reis yakışır. Bu dünya gökyüzünden ışık geldi.
Dünyanın çivisi çıkmış kanka.
Çıkmış valla. Bunlar pay to win zannediyordum ben. Çok da pay to win çıkmadılar. Ne güzel uçtu lan.
Akıl parayla alınmıyor, yapacak şey yok.
Üf. Aa hayır sıkmayın. Ya salak oyun ya.
Kanka. Öldüreceğiz, öldüreceğiz, öldüreceğiz. Tamam.
Ha oh tamam. Oyun bitirecek.
Lan!
Çarpılıyor.
Wolverine'i çevirdin.
Lan hayır. Oran random kanka o. <laughs> Hayır sikim bu ne lan?
Kanka.
Ya öf. Hayır ya. Random kanka.
Hem ne?
Kayıp. Daha ömrümce. Bu ne lan? Berk öldük.
Şuna vurmasını istiyorum.
Öldük, ucuz kartım yok. Kanka onu öyle kullanılmıyor öyle ya.
Hayır hayır, onu öldürsün diye yaptım. Aa, D'Artagnan'ı var. Benim de D'Artagnan'ım var. Kanka adamlar mal.
<laughs> Nasıl bu kadar emin oldun?
D'Artagnan D'Artagnan'ı kaltır atıyor, çok güzel lan.
Of.
<laughs>
D'Artagnan aldı ama. Kanka.
Mana frenzi'ye girdik. Her türlü alalım.
Ben de Swarm'la oynuyordum. İyi oldu. Bitti oyun.
Kitap.
<laughs> Kaosa bakın buna koyayım.
Koruyucu. Sanır.
Adam tutamaz kanka bizi. Tutamaz kanka. Çok Swarm'uz. Fazla Swarm'umuz. <laughs> Bayağı Swarm'uz.
Kitap. Boş minyon. Parayı bas.
Tarkan çalıyor amına koyayım.
Kitap basmam lazım. Daha çok kitap basmam lazım.
Oğlum iki tane kulübe koydum lan. Oha benim orada bir şey diyeyim mi? Buradan ordu çıkıyor amına koyayım bizim taraftan.
<laughs> Hafif gelir kardeşim.
Ha! <laughs>
<laughs> Kanka.
Berk'cim.
Çok büyük sıkıntı.
Silahlı abi lazım ya. Adamlar <clears throat> şu uçanlardan alsana ya.
Onun daha çok var. Bekle. 3, 4, 5, tam.
Ne oldu, öldük mü?
Hı.
Oh. Wow. Wow. O neymiş lan öyle? Durduramaz çünkü ben bayağı undead, yarı undead ordum var. Swarm çok iyi bizim swarm'ımız Berk.
Kanki full send. Full send. Gel gel.
Çok kolay ya. Fazla kolay abi, ben anlamıyorum yani ben. Lan yanımdaki zombiymiş.
<laughs>
<laughs> Kim lan bu?
Korktum. Hayır, gizli silahımı öldürecek.
Çok güzel öldürüyor ama. Abisi.
Benim önemli bir şeyimin ölmesi lazım şu an. Bunu öldürün lan. Aa, geçti.
<laughs> Şu kenarlara koyuyorlar ya. Ateş topu atınca binaya da vuruyor, ona da vuruyor. Çok keyif alıyorum ondan ya. Senin kitap yine gitti. Kurtaramadım.
Yapacak bir şey yok. Bazılarının kaderidir kanka.
İyi. Ne güzel dodge'luyor lan. Lan lane değiştirdim gene ya. Yine aynı şey yaşandı. Bu sefer keyiften geçti.
Sibernetik mi?
Ha, siberciyim. Siber saldırı. Bütün üniteler şey olacak. Drone, drone, Outlander, anladın mı? Bakalım nasıl olacak. Emirhan yapma ne olur yapma. <laughs> Yapacağım.
Pa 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 pa. Dun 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 dun.
Kanki.
Bebeğim.
E10. Bir saniye.
Tamam.
Hadi ready ver yoksa kafana vuracağım.
<laughs>
<laughs> Lafı istediğin yere nasıl çeviremedin lan?
Kanka ben çok iyi laf çeviririm.
İstediğin yere çeviremedin.
Hem de istediğim yere, evet.
Orada. Çok garip. Hoşuma gitti. Sende niye gökten indirme şeyi var?
Çok soru sormayacaksın aslanım hayatta. Allah çok kötü öldüler.
Başına ne geliyorsa sorudan geliyor belki.
Tabii.
Çok sorma. Sus ve yalamaya devam et.
<laughs> Aşkım dün kadın kokuyordun. Sus sus yala. Sus. Ay ay çok iğrenç. Berk hiçbir şey çıkarma. Hiçbir şey çıkarmıyorsun. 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 Tamam bekle bekle. Şimdi çıkar.
Bunu büyük bir şey gelseydi de yapsaydın. Hani.
Denemek istedim. Nasıl çalışıyor tam. Aa ekranda kaldı lan benim maymun.
Bu ne şimdi ya?
Klarnet çalan Batman.
<laughs> Klarnet çalan Batman.
<laughs>
Sen Dedi Bilman'ı bilmiyor musun gerçekten?
Hayır.
Oha.
Ben mağaradayım. Mağaradan seya beyler.
Niye öyle yaptın?
Biraz hasar vursun.
Sen niye o karakteri aldın lan? Ne oluyor lan?
Ya Berk değişim. We needed one and I did it.
Ben değişim
Sakin dik maç.
Sakları ver dik kanka.
Berk kurtar beni, aşağıda çok kötü şeyler yaşayacağım.
Emirhan, Emirhan, Emirhan.
Aa!
Kanki klarnet niye alıyor?
Oh! Memelerim.
Beyler klarnet alıyor.
Memelerim. Ah!
Oy.
Harika. Şarkı bitince bir daha alabilir miyiz?
Zaten kanka direkt şarkıya tıkladığım için. Yani herhangi playlist'ten falan açmadım. O yüzden çalacak kendi kendine.
Ya en yakınında var askeri bir tane bulması lazım öyle olunca.
Yok, bir şarkıyı açıyorsan şey playlist biterse ona yakın başka şarkılar açıyor.
Ha, tamamdır.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur, sen daha güçlüsün. Vur, life steal'im var. Helal lan sana Warwick.
Life steal. Aynı kadınlar gibi lan. Lan kadınlarda da var lan life steal lan. Lan viskim nerede?
Life steal kanka ya.
Kadın direkt life steal attı bana. Birader ölüyorum bu arada.
Gain two random two stars two cost units.
Full mana oynuyorum şu an. Çok fazla manamız var.
Yani kaç gold? 6, 5, 10 gold alıyorum buna basarsam.
Benim sevdiğim kadın life steal attı bana.
Alsam mı acaba?
<chuckles>
Yok mu? Benim viskiye ihtiyacım var.
Ne vis ya? Rakı getiriyor ya.
Benim de mutlulukla biliyorlar.
Rakıl abi.
Büyük bir şey var mı?
Berk sakın bir şey basma.
Hayır, sen onu atma.
<laughs>
<chuckles> Ya. Kafayı yersin.
Kurtlarım koşun. Koşun ülke için.
3 mü? Ocak mı?
Hayır. Biz yayında böyle şeyler konuşmuyoruz.
Var. Ve hangi ayda?
<laughs> Ya yayında yayında.
Bunları satalım, aratalım. Sena'yı alalım. Buraya koyalım. İki sosyalite olsun. Mana alsın ama Warwick mana kullanmıyor.
İki sosyalist mi olsun?
Aratalım. Society.
Suicide. Bıçaklar attım en son. Bu. Os.
Olsun.
<clears throat> Neyse B12 eksikliğim var. Bir daha dinlerim ben bunu. Bir daha ilk defa.
Ne eksikliğim var?
B12.
Uyuyan güzel uyandıralım mı?
<clears throat> Uyandır bakalım.
Yani ilk defa işe yaradı o da bana karşı ya.
<laughs>
Kafayı yersin.
Bekle. Hiçbir şey çıkarmıyorsun. Hiçbir şey çıkarmıyorsun. Hiçbir şey çıkarmıyorsun.
Kanka 700 canımız var. Dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs> Tamam çıkar. Belki sen bu oyunu çok ciddiye alıyorsun. Senden olmaz.
Bu item Sivir'e yarar mı acaba ya?
Oh.
Çok çaldı ya.
Ben gece valla ben bu şarkı gece yatarken ağlarken <laughs> yatarken ağlarken dinleyeyim.
Yeter.
Hayır!
Sinirlendim.
Ağlayan inşallah gözlerinde.
Hayır! Hayır!
Oh. Of.
<laughs> Dünyanın en kıvı savaşıydı bu arada.
Hala yanıyoruz.
<laughs>
<chuckles>
Şey, Half-Life. Morgan Freeman. Bu adam oyuncu. Var ya zenci böyle.
Morgan Freeman.
Zenci ve beyaz saçlı, yaşlı. Şeyde oynuyordu hani.
Biliyorum. Tahmin oynuyor da.
Şeyde oynuyordu ya bu. Dur.
Family Guy.
Batman'de şeydi ya oğlum. Sen söyle.
Şeyci adam yok mu ya? Levazım mı derler ona, ne derler? Böyle doğruyu konuştuğu için en son tekrardan şirketin başına koyuyordu bizim şey. Lan oğlum Esaretin Bedeli'ndeki zenci adam yok mu?
Tamam kanki biliyoruz adamı.
Lan oğlum Sihirbazlar Çetesi'nde vardı hani.
Ben bu arada ben çok iyi biliyorum, full taşak geçiyorum. Hayır abi, dövmeci o.
Hani oğlum ya şeyde vardı ya.
Dövmeci abi o. Dövmeci ya.
Abi şeyde vardı dur.
Şey benim annem bir melekte de vardı.
Vanquish'te vardı Vanquish'te. Oblivion'da var. Cennet Mahallesi'nde oynuyordu Yunus orada.
<laughs>
Şu an düşün. Tanıdık geliyor.
Evet, bana tanıdık geliyor ya.
Emine seri.
Platinum'da win streak'teyiz, farkında mısın?
Ne güzel.
Benim bu karaktere geçmem çok iyi olmadı mı? Ve taşak geçe geçe oynuyoruz ha, hiç umurumuzda değil.
Hayır. Umurumuzda.
<laughs> Seni sikerim lan.
Ha kaç ay bu oyun oynayacaksınız?
200.
<laughs> Berk kıvama gelmiş.
Eski bir köyünde bir ana bir kız yaşar güzel işinde.
Eskidir. Ben belki bir bira içirsem sikerim ha.
Ben yorgunum zamanları
Bir tane değil ya.
Evet olmuşum.
Bana hiçbir şey içilmene gerek yok da neyse.
Yar bana şey bana.
Oo. <laughs> Üf, sert girdi lan, ne oluyor?
<laughs> Birazcık da Pentagon dinleyelim.
<laughs>
Hikayemi anlat bana ne anlam verdi.
Öldürüyordur belki de.
Hani anime kızı mı senin için öyle olacak?
Evet, yandare olsun. Ya çünkü ben sevildiğimden emin olayım, anladım. Ben sevdim, öküz gibi seviyorum ya. Yandare olsun. Beni çok pis sevsin. Benim için öldürecek seviyede sevsin. Yandare deniyor tür seven insanlara. Takıntılı bir şekilde. Öyle sevsin anime kızı.
Oğlum o iş sıkıntılı ya manyak mısın ya? Sen ruh hastasısın ya.
Ama seviyor be kanka. <laughs> Sevdiğinden eminsin ya. Sen asla aldatmaz, hiçbir şey yapmaz.
Seni seviyor diye seni öldürüyor.
Beni değil. Beni koruyor.
Kıskanacak.
Ha, kıskanıp öldürebilir.
Öldürebilir.
Evet, ona bir şey diyemeyeceğim.
Hmm. Aa, isterdim.
Ne cehennem ne de şeytan. Bu dünyada bildiklerimi hepsi.
Gibisi.
Tehlikeli kanka bu.
Belki de her şey onunla alakalıdır.
Evet. Her şey onunla alakalı. Ben onunla alakalı konuştum biraz önce.
Ha, olabilir.
Bak adam haklıymış.
Adam haklı şu an.
Abimin arkadaşının bir tane şizofren akrabası vardı, anlatıyordu mesela arabayla bir yere gidiyor. Yandan araba geçiyor. Adam normal geçiyor. Şey diyor. Aa bak bak arabada ben varım ya sollamaya çalışıyor falan diye kendi kendine konuşuyor böyle söylenmeye falan başlıyor.
Wow.
O haklı. Arabada o var.
Haklı abi. <laughs> Arabada o var yani.
Adam onu solluyor.
<laughs> Ben varım diye yapıyor falan.
Arabada o var. Adam haklı. Yani o arabada
Hemen böyle kuruluyor.
Ben hak veririm abi.
<laughs> Diaz.
Ben hak veririm abi.
Ya Diaz.
Her şey benimle alakalı abi.
Diaz.
Bilmiyorum.
Diaz.
He,
Şimdi bir iş yerinde doğum günü kutlanıyor ve bıçak getirildi.
evet.
Sen de adam sen arkadaşın diyor ki şizofren arkadaşın beni öldürecekler bıçak getirdiler diyor.
Doğru söylüyor. Onu öldürmeyeceklerse niye bıçak getirdiler amına?
<laughs>
Ama bir şey soracağım.
Oğlum çok iyi, ben bunu alırım klip oldu.
Olabilir. Olabilir.
Yani cidden çok <laughs>
Döner merdiven altı dönerdir arkadaş.
Ama ben mantıklı konuştuğumu düşünüyorum.
Kesinlikle.
quality. Gerçekten quality. Yani.
<laughs> Üniversiteye gidiyorum. Düşünsene benim konuşmayı şey yapıyorum. Böyle bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Bütün üniversite bakıyor falan.
Abi tavuk dönerin bir adabı vardır. Tamam.
<laughs> TEDx'te falan konuşuyorum.
Şey gibi bir tane adam vardı.
Grafiklerin
Çocuklarımızı eğitemiyoruz nedir falan böyle.
işte Instagram'da çıkacağım. Aynı öyle her yerde çıkacağım böyle.
Dönerlerimizi yapamıyoruz. Düzgün döner böyle olmaz arkadaşlar.
Son yapılan istatistiğe göre
Bu bakın Amerika'nın istatistikleri bu. Bu Türkiye'nin istatistikleri. Bu Türkiye'de döner yetişir mi? Döner yiyebilir misiniz? Buradan et mi yenir döner mi yenir arkadaşlar? Çocuk yetiştir falan böyle.
Aynısı ya. Aynısı ya.
Çocuk da yenir aslında.
<laughs> Cimer bu sefer ben değilim abi.
Ya.
Evet.
Biliyorsun. <laughs> Yürüyoruz tamam mı?
Düşün düşün.
Yürüyoruz ama böyle çok geniş bir yol. Yürüyoruz falan.
Evet.
Tamam mı? Diyorum ki Diyaz sen bekle, sen markete gidip geliyorum. Sen bekliyorsun. Ben bayağı bir uzakta bir markete gidiyorum.
Geliyorum.
Sonra <laughs> bayağı uzakta.
Ne kadar uzakta?
Bir yarım saatlik yolda. Tamam mı? Sonra işte sen orada duruyorsun şöyle sigara falan yakmışsın.
Evet.
Telefondasın falan. Şapka takıyorsun. Arkadan bir ses geliyor. Fıs falan diyor. Ne oluyor lan? Arkana bir dedim.
Ben şapka takmam. Şapka zorunlu mu bu hikayede?
<laughs> Tamam değil değil. Tamam şapka tak.
Evet.
Gözlük tak. Gözlüğün var zaten.
Tamam takıyorum. Tamam. Okey olur.
Arkadan şu devasa bir motor sesleri falan geliyor. Arkanı dönüyorsun.
O ne lan diyorsun. Uçak çarpıyor sana, ölüyorsun. Uçak düşmüş üstüne. Anladın mı? Hani ananı sikime vakit kalmıyor çünkü anlamıyorsun ne olduğunu tam.
Bu tam bana göre bir bölüm tarif.
<laughs>